Gereken şeye ait bir alt teknik ve taktik karışımı. İki tane rakip olacak, altı kişi olacak. Burası rakip.
Sezon başladı, beklediğimiz sezon başladı. Geçen hafta deplasmanda Konya maçıyla. Konya'da evet bir puanla dönüyoruz ama sahanın içindeki davranışımız, sahanın içindeki ortaya koyduğumuz karakterden memnunuz. Ama sonuç olarak gereksiz iki tane kırmızı kart gördük ve sonucunda berabere kaldık. Kazanmamız gereken bir maçtı. Üzüntülü tarafımız, yani bir puana sevinemiyoruz. Eksik kalmamıza rağmen 9 kişi bile pozisyonlar bulduk ama o maçı orada bıraktık. Daha önce sezonun içinde sezonun başında söylediğim gibi kulübümüz kendini ifade etmek için bu sene her maça kazanan davranışı koymak istiyor. Bunun için de yardıma ihtiyacımız var. Bu hafta içeride kendi sahamızda Şile takımıyla oynayacağız. İnşallah taraftarımızın desteğiyle, kamuoyunun desteğiyle, Urfa halkının desteğiyle inşallah kazanacağız. O kazanacak hem enerjimiz var hem takım kalitemiz var. Sabırlı bir şekilde maçın başından sonuna kadar şuurlu bir şekilde asla pes etmeden, asla vazgeçmeden maçın 90 dakikasında kazanan taraf olacağız. Ama burada taraftarımıza ihtiyacımız var. Onların coşkusuna, onların desteğine ihtiyacımız var.
İyisiniz, iyisiniz, iyisiniz.